Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız <clears throat> iyiyim, şükürler olsun. Bugün aklınızdaki ve kalbinizdeki kişinin sizin hakkınıza girdiği için sizi aldatmış olabilir, yalan söylemiş olabilir, maddi manevi zararlar vermiş olabilir. Sizin durumunuz her neyse ona göre niyetlenebilirsiniz. İlahi adalet bizimle mi? İlahi adalet tecelli edecek mi? Hadi bakalım. Aklımızdaki ve kalbimizdeki kişi ne durumdasın? Bizim hakkımıza girdiğin için ne durumdasın? Yakın geçmişte <clears throat> aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi sizi öyle kızdırmış olacak ki kılıcınızı kaldırmışsınız. Ağzınıza geleni söylediğiniz öyle bir enerji var ki artık ateş püskürdüğünüz bir enerji içerisinde olduğunuz, artık kesin bir çizgi çizdiğiniz enerjiler var. Hani sevginin ötesinde, duyguların ötesinde artık bir sinirlenme, kestirip atma durumları mevcut. Peki aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi ne durumda? Şizofren. İki arada bir derede kalmış, ne yapacağını bilmeyen, materyallere sımsıkı sarılmış. Yani şizofren dediğimiz zaman kendi kafasında kurup kendi kafasıyla hareket eden, salak kartıyla ne yapacağını bilmeyen, önü açık olmasına rağmen arkası kapalı bu kişinin adımını atsa her şeyin yoluna koyabilecekken hiçbir şey yapamayan aklınızdaki ve kalbinizdeki kişiler. Şimdi arkadaşlar ilahi adalet dedik ve kader çarkını verdi bize. Kader çarkı kadersel olarak sistemin ele aldığı bir olay. Şimdi sizi nereye götürüyor?
Değnek kraliçesi ya da bunu değnek kralı olarak alabilirsiniz. Çekici, güzel, akıllı, tuttuğunu koparan, çalışkan, zeki ve bir o kadar da sivri dilli. Aşıklar kartı arkadaşlar. Ve kalbinizdeki kişi prens edasında bir iletişim, bir mesaj, korkak bir eylemde bulunmak isteyen aklınızdaki ve kalbinizdeki kişiler. İmparatorluktan prensliğe düşmüş bir enerji içerisinde. Bakın, kendi zihni onu o kadar sıkıştırıyor ki artık yaptıklarıyla yapmadıklarıyla yüzleştiği bir enerji içerisinde kader çarkıyla beraber. Kadersel olarak sıkışmış bir enerji içerisinde. Eli kolu bağlı, burnunun ucunu göremiyor. Kılıçlar saplanmış. Ve bir çözüm arayışı içerisinde. Burada şu akıllı, zeki, değnek kralı ya da değnek kraliçesi olan enerji var ya, onunla ilgili bir çözüm arayışı içerisinde. Bir takım insanlarla konuşup çıkar aradığı bir durum olabilir. Neyle ilgili bir çıkar arıyor? Çünkü ona da aklınızdaki kişiler de size çok kızgın. Kılıçlar karşılıklı kalkmış. Ve şimdi kestirip atma zamanı diyor. Neyin kestirip atılma zamanı? Üçüncü kişilerin kalp kırıklıklarının ya üçüncü kişiler kestirip atılacak ya da aranızda geçen kalp kırıklığının bitirilmesi için bir çaba harcayacağı bir durum var. Peki. Aslında karşı tarafta siz de kolektifim de karşılıklı duygular içerisindesiniz. Ama aynı zamanda düşman kesilmiş, savaşa girmiş bir çiftsiniz. Evet, bak dürüst olmayan durumlardan bahsediyor burada. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi dürüst olmayan durumlar içerisinde olabilir. Size de dürüst olmayan durumlarla gelebilir ya da bir bahaneyle. Mücadele. Dünya kartı aranızda bir karmadan bahseder arkadaşlar. Peki ilahi adalet.
Dedik. İlahi adalet dedik arkadaşlar. Ayrı ayrı iki desteden İlahinin kılıçları saplanmış. Şu anda kader çarkıyla beraber öyle bir durumda ki, öyle bir sıkışmış zihinde, beyinde ki nereye çıkacağını bilmiyor. İlahi adalet işte bu. İlahi adaletin kılıçları almış onu yere sermiş. Bu haksızlığı yaptığı için canlar çok acımış. Gözyaşları çok dökülmüş. Ve sistem ne yapacak devamında? Aşıklar kartı, aşıklar kartı ve kupa ikilisi. Yine sistemin el koyduğu bir durum var burada. O kişiyi kendine getirip, tımar edip, düzeltip, tekrar size sunacak olan bir sistem var. Hiç acele etmeyin. Burada vakit vermez kader çarkı. Kader çarkı der ki zaman artık bize ait. Sen bekle. Ben her şeyi halledeceğim. Onu bir yerden yere sereceğim. Aklını başına getireceğim. Yemiş olduğu hakları geriye iade ettireceğim der. Artık sizi aldatmış, yalan söylemiş, hakkınıza girmiş, paranızı almış, itiraz etmiş olabilir. Büyük yalanlar söylemiş olabilir. Olabilir de olabilir. Yani kötülüğün sınırı yoktur arkadaşlar. Peki sonrasında zaten iki tane aşıklar kartıyla kupa ikilisi sonunu verdi. Aşkla, sevgiyle sistem tarafından bu kavgadan, bu inişlerden çıkışlardan sonra <clears throat> bir araya getirileceğiniz enerjiler var burada. <clears throat> Şu anda sizi uzaktan izlemekle yetiniyor. Kupa ikilisi yine diğer desteden de kupa ikilisini verdi. Kavuşma var arkadaşlar. Öyle bir kavuşma ki sizin istediğinizi size verecek olan, özür dileyecek olan, hakkınızı size geri iade edecek olan aklınızdaki ve kalbinizdeki kişiler. Artık bu aşkta, bu birliktelikte dengeyi getirecek olan ve şeytan enerjisi Şimdi ona ne diyeceğiz? Ha. Karşılıklı ego. <clears throat> Şeytan erildir. Güç kartı da dişildir. Şeytan karşılıklı egoyla, kavgayla, dövüşle tekrar bir araya geleceğiniz enerjiler var. Ve atına binmiş geliyor. <laughs> Barışma arka yollarda ya bir anda karşınıza çıkabilir. Bulunduğunuz kapıdan çıkarken denk gelebilir. Ne bileyim, bir anda karşılaşma. Kolektifin hayrına olsun inşallah.